Bu dilek duasını okuyanların tüm hacetleri kabul olur inşallah. Allah'ın selamı ve bereketi üzerinize olsun değerli mümin kardeşlerim. Dilek duası hakkında 5 önemli bilgi sunacağım sizlere. Allah'ın Esmaül Hüsna'sının yer aldığı duaların daha güçlü ve faziletli olduğunu hepimiz biliriz. İşte bu duada da Allah'ın Esmaül Hüsnaların yer aldığı için Allah'ın izniyle duanın gücü daha da fazla fazla artıyor. İslam alimleri birçok değişik dilek, istek ve hacet duası aktarmalarına rağmen içerisinde Kur'an-ı Azimüşşan'dan sureler barındıran nadir dualardan birinde sunacağız. Bu duadır. Dolayısıyla bu dilek duası hem Allah'ın Esma-ül Hüsna'sını hem de Kur'an-ı Kerim'in iki önemli suresini barındırması yönüyle oldukça önemlidir. İslam alimlerinin önemli büyüklerinden biri olan Muhittin bin Arabi'nin bu dua hakkında şöyle söylediği rivayet edilir. Şimdiye kadar hangi konuda başım sıkıştıysa bu duanın gücüne sığınıp Allah'a iltica ettim. Cenab-ı Rabbil Alemin çok şükür beni hiçbir işimde yarı yolda bırakmadı ve daima hacetimi giderip bana merhametiyle muamele etti. Duaların giriş kısmında genellikle abdest ve namazın iki önemli unsur olduğu dile getirilir. Eğer mümkünse bu duayı da uygulamadan evvel abdest alıp iki rekat hacet namazı, sabah namazının sünneti veya farzı gibi tavsiye ederiz. Bu duanın en güzel yönü istediğiniz her dilek için duanın feyzinden istifade edebilmenizdir. Yani hangi ihtiyacınız için dua ederseniz edin, Allah'ın izniyle bu dua vesilesiyle amacımıza ulaşıp ihtiyacınızı giderebilirsiniz. Bu kısmı niyet aşamasında belirteceğiz. Dilek duası nasıl yapılır? Öncelikle ruhumuzun ve iç dünyamızın sesini dinleyebildiğimiz kadar ve kendimizi rahatça ifade edebildiğimiz kadar sessiz bir ortama geçmelisiniz. Ardından da ayaktayken kıbleye doğru dönüp 7 defa Euzu Besmele çekmelisiniz. 7 defa Euzu Besmele'yi okuduktan sonra diz üstü çöküp ellerinizi semaya, gökyüzüne kaldırarak niyet cümlesini okumalısınız. Dilek duasının niyeti. Burada dilek duasının hangi amaçla yapacaksanız o amaca yönelik bir cümle kurmalısınız ve cümlenin devamını da özel niyet cümlesini okumalısınız. Allah'ım bana falanca arzumun gerçekleşmesi için, burada hangi dileğiniz varsa burayı söyleyebilirsiniz.
Güç ver, beni muradıma kavuştur. Allah'ım beni kalbimdeki masum arzunun gerçekleşmesi için manevi gücünle destekle ve beni faziletine erdir. Allah'ım dileğime en güzel cevabı ver ve beni memnun et. Amin. Bu niyet cümlesinden parantez içinde söylediğim kısmı da duayı hangi amaçla yapacaksanız o amaca yönelik bir cümle kurmalısınız. Örneğin mutlu olmak için veya zengin olmak için veya bu işi başarmak için gibi niyet aşamasını bitirip niyet cümlesini içtenlikle okuduktan sonra ise bu duaya geçelim. Dilek duası ve Ayetel Kürsi'nin gücü. Niyetten hemen sonra 7 defa Ayetel Kürsi okumalısınız ve bu işlemi müteakip Ayetel Kürsü'nün şu özel duasını bir kez kısık sesle okumalısınız. Allah'ım sen arş-ı alanın sahibi olduğu gibi Sidre-i Münteha'nın da tek sahibisin. Allah'ım sen Abu Tesnim'i müttaki kullarına armağan edeceğin gibi nimeti cihanı da mümin kullarına bahşedecek olan yegane kudret sahibisin. Allah'ım yüreğim sana arz ettiğim dileğin gerçekleşmesi için atıyor ve aklım bütün umutlarım ve sana el açıyor. Lütfen bana bel bağlayan bu kulun sana bel bağlayan bu kulun samimi isteğine kemali merhametinle cevap ver. Amin. Dilek duası ve Fatiha İhlas etkisi. Bu duayı yaptıktan sonra şu anda dilek duasının ikinci aşaması olan Fatiha İhlas kısmına geçiyoruz. Bu kısımda ilk olarak 3 defa Fatiha suresi, bir defa da İhlas suresini okuyacaksınız. Sonra da şu duayı bir kez okuyacaksınız. Bize sadece ve sadece sana ibadet etme buyruğunu veren ve bizi yalnızca senden yardım talebinde bulunma emriyle onurlandıran Allah'ım, Ehad ve Samet isimlerinin hatırı ve bereketi için duamızı kabul buyur ve kalbimize inşirah esintileri bahşet. Amin. Ey evrendeki her varlığın hacetini, ihtiyacını kemali merhametiyle gideren ve onların gereksinimlerini karşılayan Allah'ım, benim için duama da nazarı merhametinle muamele eyle. Amin. Dilek duası ve 13 defa Ya Şafi esması. Şimdi de 13 defa Ya Şafi esmasını okuyup bir kere de şu özel duayı okuyacağız. Bize sadece ve sadece sana ibadet etme buyruğunu veren ve bizi yalnızca senden yardım talebinde bulunma emriyle onurlandıran Allah'ım, Ehad ve Samet isimlerinin hatırı ve bereketi için duamızı kabul buyur ve kalbimize inşirah esintileri bahşet. Amin. Dilerim her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun.